Arkadaşlar, bugün The Silent Neighbor oyununu beş dakika içinde bitirmeye çalışıyorum. O zaman hadi geçelim. Ne kadar hızlı gidiyor lan yere bakarak koşunca. Flash kesin yere bakınca böyle görüyordur. Ya da yok ya, o daha hızlı görüyor. Ya hadi işte gel ya. Oğlum bizim, bizim karakter aptal mı? Şuraya. Aha geliyor. Lan oğlum oradan niye geliyorsun? Bizim komşu <laughs> çok kötüsün ya. Hiç, hiç video çekecek ruhu yok şimdi. Ama kanalımın büyümesi için çekiyorum işte speedrun. Toplandı toplandı. Seni bir aldık. Yine gelme. Yine istediğim olmasın. Şimdi sen yine merdivenden geliyorsun. Hacının şalgamı. Gel artık. Geliyor. Abi sen cidden Basri amcaya benziyorsun. Yani şimdi dönebiliriz. beş, dört, beş, üç, sekiz, iki. Artık benim de kafam karıştı. Ben bu tarafa niye giriyorum? Yok şimdi o da gelecek hemen ya. Bura, ya şurası. Lan sıkıştım. Bu arada süre yeniden başladı. Yani bu beş dakika değil. Zaten ben beş dakika içinde hemen bitiririm. Neyse bu süreyle devam edelim. Zaten hemen bitiririm. on. Hadi. Tamam. Hepsini buradan girerek toplayacağım. Hiç oraya girmek istemiyorum. Hepsini direkt buradan toplayacağım. Şuradan. Yok burası. Tamam. Oğlum bu oyun apacık Hello Neighbor'ı andırıyor. Ama ben bu oyunu Sese Gel Çocuk'tan öğrendim. Sese Gel Çocuk. Hmm. Hadi. üç dakika. iki dakikamız kaldı. Bekle. Şuradan alacağım. Direkt oradan yukarı çıkabilirdim de komşu, komşunun sesi geliyordu ya.
Şuradan. Ses yaklaşıyor. Geliyor. Lan çık. Speedrun yapmayacağım. Süre koymak istemiyorum. Normal oynayacağım. Speedrun, speedrun'ı bir sonraki videoda yaparım. Edit koymak istemiyorum. Bir sonraki videoya koyarım editleri.